Selamlar kıymetli dostlar. Kamp dönüşü, Mersin kampı dönüşü video serisine devam ediyoruz. Video serilerimize devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu da kadın-erkek ilişkilerindeki kısıtlamalar. Kısıtlamalar dediğimizde elbette ki geniş bir yelpaze bizi bekliyor. Fakat biz daha çok özel hayat kısmı üzerinde durmalıyız. Yani kadın erkek ilişkilerinde maalesef ki bazı erkekler ve bazı kadınlar karşılarındaki insanın herhangi bir özel hayatı olabileceği kısmını kabul etmiyorlar. Hani örneğin bir beyefendi erkek arkadaşlarıyla dışarıda buluşacağı zaman bu eşi tarafından problem olarak görülüyor. Bir maça gideceği zaman problem olarak görülüyor. Ne bileyim herhangi bir aktiviteyle uğraşacağı zaman problem olarak görülüyor. Yine aynı şekilde bazı hanımefendiler için de bu geçerli. Karşı taraf birçok şeyi problem olarak görüyor. Ama şunu atlıyoruz. Özel hayat dediğimiz bir boyut var. Ve biz kabul etsek de etmesek de sağlıklı ilişkilerde, sağlıklı iletişimlerde kişilerin özel hayatı mutlaka olmak zorunda. Olmuyor olması zaten büyük bir problem. Dolayısıyla da ilişki ve iletişimler dediğimizde kısıtlayıcı değil de destekleyici ilişki ve iletişimlerin sağlıklı olduğunu hesaba katarsak bu konuda da özel hayatın kösteklenmesi yerine, hani hor görülmesi yerine, kısıtlanması yerine daha çok desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Örneğin karşımızdaki kişi tiyatroya gitmek istiyorsa bu noktada mesela hani sevdiği türler açısından araştırıp alternatifler sunabiliriz. Hani bu kısmın çok çok önemli, çok çok kıymetli olduğunu, uzun vadede mutluluğa vesile olabileceğini unutmamalıyız. Şayet ilişki ve iletişimlerimizin uzun sürmesini istiyorsak. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?